Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Sizlerle koronada beslenme ile ilgili bazı değerli bilgileri paylaşmak istiyorum. Korunmak için ne yapmalı sorusunun bir cevabı var. Gerçekten de insan fizyolojisinde bizlere güçlü antioksidan içeren besinleri artırmayı öğrenmeliyiz. Nedir bu besinlerin başında? Kırmızı pancarı, özellikle lahanayı, blueberry, goji berry, kara üzümü, kara üzümün ekstratlarını ve sarımsağı, özellikle geceleri sarımsak tüketimini, soğanı ve bunun yanında propolis arı ürünlerinin kullanımıyla fizyolojinizi son derece sağlıklı tutabilme şansına sahipsiniz. Peki koronaya yakalandık. O zaman ne yapmalı? İşte o zaman çok kıymetli bazı besin desteklerini kullanmaya başlıyorum. Burada özellikle Enoant gibi değerli antioksidanı, bir Nitroplus gibi güçlü bir besin desteğini kullanıyor olmamız tedavimize son derece katkısı olacaktır. Antioksidan, alkali iyonize suyu muhakkak öneriyorum. Bunun kullanımı tedavi sürecine çok ciddi anlamda katkı sağlayacağına inanıyorum. Bizi bu hastalık karşısında en çok zayıf duruma düşüren gıdalar neler? Bence en önemli kısmı bu. Bir kere rafine şeker ve hamurların tüketiminin artırılması, dana etinin tüketiminin artırılması, özellikle peynirin tüketiminin artırılması ve ayçiçek yağının kullanımının artırılması bizler için bir risk faktörüdür. Peki koronadan sonra iyileştik. İyileştik ama akciğer dokumuz etkilendi. O sertleşmiş yapıya nasıl çözümler üretelim? Küçük bir tarif vereceğim. Arpayı üç saat suda bekletin. bir buçuk saat kaynatın ve bunun suyunu sabah, akşam bir tatlı kaşığı balla yiyin. Bir hafta buna devam edin. Bir hafta boyunca da kırmızı soğanın suyunu bir tatlı kaşığı balla bir kaşık suyu için. Bu da akciğer dokunuzu hem yumuşamış hem de balgamlarından söküp atmış olarak sekesiz bir şekilde iyileşebilme şansını yakalayabileceğinizi düşünüyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.